Fahriye Abla. Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden. Hayalimde tek çizgi, bir sen kalmışsın, sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen, gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen, Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz, kış yeşil bir saksı ıtır pencerende. Bahçede akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen, Fahriye abla. Önce upuzun, sonra kesik saçın vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin. Altın bileziklerinle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin. Açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen, Fahriye abla. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem şimdi hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak, bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şeyler değişmez zamanda. Ne vefalı komşumuzdun sen, Fahriye abla. Ahmet Muhip Dıranas.